Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle Dünya Süper Ligi oynayacağız. Çok süper bir oyun bu. Türkiye'den başka Türk takımı yok arkadaşlar. O yüzden biz de Türkiye olacağız. Sesi çok var, kısmam lazım arkadaşlar. Onun yüzünden benim sesimi duyamıyorsunuz. Allah Allah. Aa, yanlış yaptım, dur. Ay dur. Hemen dur. Bir dakika. Hemen maçımıza başlıyoruz. Arkadaşlar ayağımı vurdum. Hemen maçımıza başlıyoruz derken ayağımı vurdum. Evet arkadaşlar, hemen maçımıza başlıyoruz. Çok güzel bir oyun bu. Biz Türkiye'yiz. Türkiye'nin forması da iyi. Hayır, yanlış kişiye pas verdim. On beş kişiye saldırdım. On beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum durmadım. Ve arkadaşlar gol attık. Attık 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 attık. Beğenmez. Beğenmez. Bir şey yapmadım ben hakem. Oh. Konuşmadan da duramıyorum şu videolarda ama ya. Neden böyle oluyor? Konuşmadan duramıyorum. Neden duramıyorum? İstersen yan, savur, kanat beni parçala. Yok yere gittin canımın içi sevdam. Göz bebeğim hazana uydun, beni niye vurdun? Aşkım, aşk çiçeğim. Yok yere gittin canımın içi sevdam. Göz bebeğim hazana uydun. Hayır, Vikun, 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 Vilkun, Vikun. Hazana uydun, beni niye vurdun? Ah. otuz yedi dakika oldu şu maç ya. İyi ki kısa bitiyor. Arkadaşlar bazen benim tablette oyun oynarken takılıyor bir şeye, böyle sinirimi çok bozuyor. Ama aslında öyle değil oyun, tavsiye ederim.
Demba Ba. Demba Ba kaçırdı. Demba Ba. Demba Ba golü kaçırdı. Haçım mamaçım. Hatiba açılsın. Demba Ba golü kaçırıyor. Evet, sonraki devreye başlıyoruz. Abi atamadık. Neden oraya denedik ki, kapalı köşe? Ya yine gol ve gol ve gol ve gol ve gol ve gol. Arkadaşlar gol attık. Gol attık, gol attık. iki sıfır şu anda. Arkadaşlar. Ne poli yaptık biz orada. Pol falan yapmadık biz. Var sanmışsın. Vay yerine koymuşsun. Bravo hakem, bravo. Senin gözün kör hakem. Gittim adamın tam ayağına böyle yaptım. Hakem hiçbir şey vermedi. Hakemin gözü kör, gözü kör, gözü kör. Adamı da ben orada bir penaltı yapayım. Kim çıktı oyundan? Ben neden oyun değişti yapamıyorum? Tabii dakika deneyeceğim be. Oyundan çocuk çıkaramıyorum. Ay penaltı yapacağım şimdi. Kaleci o nasıl bir gol? Kaleciye bak. Kaleci böyle yere yatmış. Resmen korkudan ya. Top korkusundan yere yatmış. iki bir oldu. Tayin pekmez her sezonu iyi. Ne ve gol ve gol ve üç bir ben. Arkadaşlar ve sonra bir maçı da yapacağız. Videomuzu noktalayacağız. Ay. Hayır. Taça attım ya. Ya ne yaptım, adamın ayağına değdim bildiğin. Değme. Uy. Başka sefer. Daim mahmezler kazanamayız. Başka sefer.
Hayır tuttu be kaleci doksanıncı dakikada kaldı. Ya bok gol atarsınız siz. Bok gol atarsınız. Ne gol atıyorsunuz doksanıncı dakikada? Ama ben bir kere atmıştım lan. Atmıştım ben. Şimdi arkadaşlar anneanneme gitmiştim. Oturdum bilgisayarın başına. FIFA on dörtte doksanıncı dakikada bir attım golü. İki kere şut denedim arkadaşlar. Gol olmadı. Ondan sonra bir tane adam geldi oradan bir yapıştırdı. Tam direkt direğin şeyinden bir girdi arkadaşlar. Süper doksanıncı dakikada golü attım. Yendim Türkiye'de. Ben bir de Türkiye'ydim. Adam yedi numara. on dört süperdi vallahi. Bu oyunda ona gibi şey işte on dört gibi şey. Ama çok güzel bu oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim tabletler için. Çok iyi. Ha, oy aldım topu. Ya. Kayarım o zaman ben de böyle. Veremezsin bana kırmızı kart. Ben Türkiye'nin adamıyım. Ver hadi kırmızı kartı, ver ver. Ben nasıl olsa bunları yenmeyeceğim mi? on kişi kaldık ya. on kişi. Daim pekmez. Herkes onu daha iyi tanır be. İşte böyle gol atarım ben de. Aston. Nehut. Nehut. Beni bu derde sen attın da. Aga. Ahmet Aga. Haydi be. Abi asıyordum ya. Tayin pekmez. Herkes onu da iyi bilir ben. Herkes onu da iyi bilir. Hayvan kaleci. İşte ben de hayvan kaleci dedim oradan. Bir vurdum kan kaleci. Çok kötü gitti ya. Kaleci. Tayin bekmez. Herkes onu da iyi sever. Ay otuz dokuzuncu dakika. Arkadaşlar ben bu arada hastayım. Kötü konuşuyorum. İşte ses kötü, çok kötü sesler geliyor. Ya Nehut. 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 Adını okumadım, okuyamadığım çocuk. Sen çabuk gidiyorsun. İğrenç. Gidiyorsun buradan. Çünkü ilaçsın. İğrenç. Ben hayatımda böyle bir top oynayan görmedim. Aman Olcay iyi attın ha. Oturun.
Abi Olcay oradan alırsın. Toncu. Tuncu'yu Tuncay ya. Taim Bekmez. Herkes onu iyi bilir ve Taim Bekmez. Herkes onu da iyi bilir ben. Pay. İşte buradan bir orta. Orada gol mü, gol mü, gol mü, gol. Arkadaşlar İnşallah görmüşsünüzdür. Süper attık. Tam buraya attık. Buradan vurduk. Kalecinin elinden gitti ve gol oldu be. Adam gibi vurduk ama he. Sonunda Necip attı bu golü. Başkası mı sever? Hop, penaltı. Ver kırmızı kartı hakem. Ver kırmızı kartı ve gol. Ve gol. Hakem veremedi ve kırmızı kartı. Abi orada bir de tuş takılı kaldı. İşte arkadaşlar dediğim gibi orada o tuş takılı kaldı. Zaten ben de normal oyunu video çekmeyken de oynuyor. Oluyor arkadaşlar, tuş takılı kaldı. Adamın elinden aldım topu. Gittim bir vurdum. Süper gol oldu ya. Kaleci şaşırdı, bu ne ya dedi. Böyle. Bu da gol be. Bu da gol be. Abi gol değil ki o ya. Boşuna seviniyor bu. O gol değil. Hadi ya. Görüntüsünü. Çizgide vurdu o top. Gol değil. Daim pekmez. Herkes onu da iyi bilir. Yoo! Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Ne yaptın? İğrenç yaptın ya. Gitti kalenin canı tam üstünden. Evet arkadaşlar. Bir maç daha yapalım diyecektim. Oha, on bir dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğendim. Beğenmediyseniz beğenmedim butonuna tıklayabilirsiniz. İkinci video, ikinci bölümünden haberdar olmak için şurada çıkan ön, işte diğer videolardan haberdar olmak için şurada çıkan önce videomu tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bu videoda bu kadar.